Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erhan Kırca. Yine bir dans videosuyla daha karşınızdayım. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek beni destekleyin. Let's go. Duruş pozisyonumuzu aldık arkadaşlar. Ayaklarımız kapalı. İlk önce ayakları göstereceğim. Sonra elleri göstereceğim. Sonra bunları birleştireceğiz. Harmanlayacağız. Harman, kardırılıp patlar ıı şeklinde devam edeceğiz. Duruş pozisyonumuzu aldık. Ayaklarımız kapalı. İlk yapmamız gereken ayaklarımızı açıyoruz. Hazır, iki, üç, bir. İkinci sayıda arkadaşlar sağ ayak öne gelecek, sol ayak arkada olacak. Çapraz yapıyoruz. Bir kez daha. iki, üç. Aç, çapraz. One more time. iki, üç. Aç, çapraz. Şimdi aynısını bir daha yapıyoruz. Ayaklarımızı açtık ve dördüncü sayıda bu sefer sol ayak öne gelecek. Çapraz yapıyoruz. İlk sağ, sonra sol ayak öne gelecek ki yavaş. üç, dört. Sağ ayak önde. Açtım. Sol ayak önde. Açtım. Pratik yapalım. Ayaklar kapalı. iki, üç. Aç. Çapraz. Aç. Çapraz. Aç. Çapraz. Aç. Çapraz. Biz bu hareketin üzerinden devam ettireceğiz. İlk dört sayımız yavaş. Sonraki dört sayı hızlı olacak arkadaşlar. iki, üç, bir, iki, üç, dört. Şimdi hızlanıyoruz. iki, üç, bir, iki, üç, dört şeklinde olacak. Bunu sürekli pratik yapın. Geliştirin kendinizi. Hazır. iki, üç. Aç, çapraz, aç, çapraz. Şimdi hızlı. Çapraz, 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 çapraz. Yes. Şimdi dört sayı saydıktan sonra tekrar dört sayı yavaş yapıyoruz. iki, üç. Aç, çapraz, aç, çapraz. Şimdi hızlı. bir, iki, üç, dört. Ne yaptık? Yine çaprazda kaldık. Hazır. Şimdi sayarak yapalım bu hareketlerimizi. iki, üç, bir, iki, üç, dört. Hızlı. bir, iki, üç, dört. Yavaş. bir, iki, üç, dört. Hızlı. bir, iki, üç, dört. Son halimiz sol ayak önde çapraz olacak arkadaşlar. Ve hareketi yaparken arkadaşlar parmak ucunda yapmaya çalışın. Tamam. Şimdi elleri gösteriyorum. Ellerimizi, kollarımızı sağ tarafa doğru götürdük arkadaşlar. Sol elimiz göğüs hizasında, sağ elimi de açtım. Şimdi ilk hareketimiz pat. Parmak uçlarımızı aşağı doğru baktırıyoruz. Hazır, iki, üç, bir. Sol el göbek hizasında. İkinci sayıda arkadaşlar ellerimi sol tarafa doğru götürüyorum. Yine aşağıda. iki, üç, bir.
iki. Hazır, bir daha. bir, iki. Hızlı. bir, iki. Yavaş yapalım. Eller direkt başlangıç pozisyonu bir aşağıda. Şimdi iki de burada. Üçüncü sayıda arkadaşlar ellerimi yukarıya doğru gösteriyorum. Dördüncü sayıda tekrar eller havada kalacak. iki, üç. bir, iki, üç, dört. Sol elim hep göbek hizasında. Bunu yaptım. Bak sağ elim de yine göbek hizamda. Kaldırdım. Tekrar başlangıç pozisyona geri geldim. Okey. Hazır, bir daha. bir, iki, üç, dört. Şimdi hızlanacağız. bir, iki, üç, dört şeklinde. Bir daha üç. Arada V sayıları var. Onları söylemiyorum. Kafanız karışır. iki, üç. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir, iki, üç, dört. You understand? Hazır, son tekrar. iki, üç. bir, iki, üç, dört. Hızlı. bir ve iki ve üç ve dört ve şeklinde olacak arkadaşlar. Şimdi hareketlerimizi birleştirelim. İlk hareketimiz neydi? Ayaklardı. dört sayı yavaştı. Aç yapacağım. Çapraz yapacağım. Aç yapacağım. Çapraz yapacağım. Ellerim neydi? bir, iki, üç, dörttü. Sayarak yapalım ki ellerimizi, ayaklarımızı açtığımızda eller aşağıda. bir. Şimdi sağ ayak çapraz yaptığımda, her çapraz yaptığımda ellerimi yön değiştiriyorum. Sağdaysa sola, soldaysa sağa alıyorum. Mantığı bu arkadaşlar. bir yaptım. Şimdi ikide ayaklar çapraz, eller sola gitti. Şimdi hop, ayaklar yere, ayaklarımı açtığımda parmak ellerim havaya bakıyor veyahut da aşağı bakacak. iki, üç. Çapraz yaptım. Yine ne oldu? Yer değiştirdim. Bir kez daha yapalım ki üç, bir. Çapraz yapıyorum. Eller değişti. Şimdi ayakları açtım. Hop. Şimdi dört yapıyorum. Hızlı. iki, üç, bir, iki, üç, dört. Kafanız karışıyorsa ilk önce ayakları çalıştırın veyahut da ilk önce elleri çalıştırın. Sonra ayakları çalıştırın arkadaşlar. Bu hareketi düşünmeden hareket etmeniz gerekiyor. O yüzden bakın ben sizle konuşuyorum. Ellerim bu şekilde hareket ediyor. Konuşuyorum sizinle ama hareketlerimi hiç düşünmüyorum. Bunun sebebi sürekli pratik yaptığım için artık vücut hareketi kabul ediyor. You understand? Hazır, bir daha. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şimdi hızlanıyoruz artık. iki, üç. bir ve iki ve üç ve dört ve başlangıç pozisyona geri geldik. Tekrar bir, iki, üç, dört, hızlı. bir ve iki ve üç ve dört ve. Oh my god. Hepsi bu kadar. Bir kez daha. iki. Umarım mantığını anlamışsınızdır arkadaşlar. iki, üç, bir, iki, üç, dört, hızlı. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, hızlı. bir, iki, üç, dört. Bir kez daha. Her ayak açtığımda ellerimi ne yapıyorum? Aşağıdaysa yukarı yapıyorum. Çapraz yaptığımda yer değiştiriyorum. Tekrar bakın, ayaklarımı açtığımda ellerim aşağı iniyor. Mantık bu. Bir kez daha. Yavaş. iki, üç, bir, iki, üç, dört. Hızlı. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Hızlı. bir, iki, üç, dört. Yes. Son bir şey daha söyleyeceğim. İlk dört sayı yavaş ya. Ayaklarımı açarken hop aşağı doğru düştüm, dizlerimi kırdım. Şimdi hop çaprazdayım, yani yukarıdayım. Tekrar kırdım. Tekrar yukarıdayım. Yavaş sayılarda bu şekilde yapıyoruz. Yavaşlarda tın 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 tın, hızlı da yapamayız. Zamanımız yok. Ama yavaşlarda yapabiliriz. Şimdi hızlı. Bum, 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 bum. Yes. Bir dersin daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, dansta kalın. Huu.